Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Honaz İlçe Başkanlığımız açılışını yapacağız şimdi. Düşüncelerinizi, duygularınızı alabilir miyiz?
Ben çok mutluyum. Denizli ilçe örgütlerimizin içerisinde ikinci ilçemize kurumsal kimliğini kazandırdığımız için. Honaz bizim Denizli'de çok beklentimizin, büyük beklentilerimizin olduğu bir ilçe. İnşallah Memleket Partisi olarak en iyi şekilde örgütleneceğiz ve Honaz'da başarılı işlere imza atacağız. Sündüz Başkanımız, ilçe başkanımızla beraber burada başarılı işlere ulaşacağız inşallah.
Sayın Genel Başkan Denizli'ye geldiğinde açılışlara geleceğim demişti.
Tabii ki bizim şu an yaptığımız zaten bir ön ziyaret. İl yönetimlerinin, merkez ilçe yönetimlerinin ağırlıklı olarak ziyareti bir açılış anlamında bir ziyaret değil bu. Gerçek açılışı inşallah genel başkanımızı davet ederek ona yaptıracağız ilçelerimizde.
Peki genel olarak Memleket Partisi'nin şu anki durumu ve seçimlere hazırlık sürecinde neler dersiniz başkanım?
Türkiye'de rekor kırdık. 4 ayda kurulma aşamasından sonra 4 ayda kurultayını yapabilen başka bir siyasi parti yok şu ana kadar. Bu önemli bir ilerleme. Tabii bunda gerçekten gittiği yolda inanan, inancı tam insanlarla birlikte olmamızın, beraber çalışmamızın çok büyük etkisi var. Ekip arkadaşlarımıza ben çok güveniyorum. Şu an elimizden geldiğince örgütümüzü en iyi şekilde yeniden organize etmeye çalışıyoruz. Çok daha iyi bir sayıya ulaşacağız. Buna inancım tam, çalışmalarımız da bunun üzerine zaten.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Honaz İlçe Başkanı.
Sağ olun hepimize. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.